Romantik aşkın kalbini bulmak için sizi Kocaeli'mizin Baş İskele ilçesine bekliyoruz. Buraya gelen romantik olarak aşık oluyor. Beyazların içinde efendim. Koşun gelin, bekliyoruz. Arkadaşlar burada da tarihi bir sobamız var. Yaklaşık elli yıllık odun sobamız var efendim. Görüyorsunuz. Tamamen odunlarla yanan çok tarihi bir sobamız efendim. Üstünde de çaydanlığımız var. Romantik köy tadından, köy lezzetinde efendim. Gerçekten çok güzel demlik çayımız var. Herkese afiyet olsun. AytepePark'taki ormanımızdan. Arkadaşlar, canlar, dostlar, romantik aşkın kalbini yaşamak istiyorsanız ailece ve arkadaşlarınla birlikte Kocaeli'mizin Baş İskele ilçesindeki AytepePark Dağı'na bekliyoruz efendim. Her taraf bembeyaz, ailece güzel tatil yapabileceğiniz, günübirlik eğlenebileceğiniz çok özel bir yer efendim. Yerden yaklaşık bin metre yükseklikte çok özel bir ormanın içinde efendim. AytepePark ormanın içinde, beyazların içinde ailece güzelce tatil yapabileceğin çok özel bir yer efendim. Günübirlik gelebilirsiniz. Ee, haftalık veya aylık tatil yapabilirsiniz. Çok özel e, konaklama yerleri var. İlaveten çok özel lezzetler var. Özel tatlar var buraya yönelik. İlaveten çok özel içecekler var. Kahveler var, pastalar var efendim. Günübirlik güzelce e, gününüzü geçirebileceğiniz, tatil yapacağınız ailece çok güzel. Bir de her taraf bembeyaz efendim. Gördüğünüz gibi her taraf ormanlık efendim. Her taraf ormanlık böyle görüyorsunuz. Her taraf otantik, gerçekten çok güzel. Gönül rahatlığıyla ailece arkadaşlarla birlikte günübirlik tatil yapacağınız çok özel bir yerlerden biri efendim. Hayatı, e, arkadaşlar burada da kayak merkezlerimiz var efendim. Burada her yaşa göre e, kayak e, yerleri var. Burada e, yaklaşık yarım saat sonra halka açılıyor. Belli bir zaman e, hizmet açık oluyor, belli bir zaman kapanıyor. Arkadaşlar burada da tarihi bir sobamız var. Yaklaşık elli yıllık odun sobamız var efendim. Görüyorsunuz. Tamamen odunlarla yanan çok tarihi bir sobamız efendim. Üstünde de çaydanlığımız var. Romantik köy tadından, köy lezzetinde efendim. Gerçekten çok güzel demlik çayımız var. Herkese afiyet olsun. AytepePark'taki ormanımızdan.